Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Twitch üzerinden belki görmüşsünüz birkaç büyük yayıncı ve benim e, yayınıma gelenler de vardır illaki, bilmiyorum. Yayın altında bulunan Parrot'u nasıl Twitch'e bağlarız ve bit karşılığında nasıl e, yayında ekranda video çıkarırız? Bunu size göstermek için böyle bir video kaydı başlattım. Bu arada e, kanalıma abone olmadıysanız bir abone olursanız sevinirim. Video eğer size faydalı bir video olduysa videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve şu aşağıda bir yerde, bu aşağıda bir link var. Orada da Twitch adresime gelip canlı yayınlarıma gelip e, beraber eğlenmeyi size arzuluyorum diyeyim yani. Gelirseniz sevinirim. Oraya da bir takip ederseniz çok sevinirim. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi bir yandan da yan ekrana bakıyorum ama ilk önce size Twitch hesabımı göstermek istiyorum. Şundan bahsediyorum arkadaşlar işte. Bundan bahsediyorum. Mesela şurada e, bir tane bastığım zaman yüz bite bu video veya bu video direkt e, yayındayken ekrana çıkıyor. Zaten görmüşsünüzdür bunu. Bu nasıl yapılıyor? Şimdi bunu size anlatmak istiyorum. Şimdi ilk önce Parrot'a giriyoruz arkadaşlar. Ben buraya koymuştum Parrot'u. Parrot'a girdik. Gördüğünüz gibi Twitch hesabınızdan direkt bağlayabiliyorsunuz. Yani giriş yaparken kayıt ol bölümünde Twitch hesabınıza direkt içeri girebiliyorsunuz. Yetkilendiriyorsunuz zaten. Yetkilendirdiğiniz zaman direkt onu e, moderatör olarak kanala atıyor. Parrot'a girdiğimizde arkadaşlar settings bölümünde e, şu anda burada bir link var. E, ben burayı büyük ihtimalle blurlamış olurum çünkü benim linkim o. E, bu linki buradan e, copy diyoruz ve alıyoruz. Sonracığıma ekrana direkt O B S'i veriyorum. Gördüğünüz gibi. O B S'te artı bölümüne tıklıyoruz. Tarayıcı bölümüne geliyoruz. Tarayıcı bölümüne isim olarak arkadaşlar isim olarak Parrot yazıyoruz. Ve sonra bu linki oraya kopyalayıp yapıştırıyoruz. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen ekrana tam sığacak şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Parrot'u O B S'e aktarmış olduk. Aktardıktan sonra arkadaşlar burada Your Clips bölümünden gördüğünüz gibi burada klipleri falan ekleyebiliyorsunuz. Discover bölümünde işte asıl olay Discover bölümünde arkadaşlar. Discover bölümünde burada mesela atıyorum bu ne? Bir video. Mesela. Şimdi buna add to your list dediğim zaman gördüğünüz gibi in your list dedi. In your list dediği takdirde arkadaşlar Your Clips bölümüne geliyoruz. Gördüğünüz gibi buraya eklemiş oldu. Buna tıkladığım zaman buradan bit seçeneğini atıyorum. bin beş yüz yaptım. Save'ledim. Tamam mı? Şimdi tekrar e, O B S'i bu ekrana veriyorum. Şimdi buraya eklemiştik ya arkadaşlar Parrot'u gördüğünüz gibi. Parrot'u buraya eklemiştik ya. Play on stream diyorum. Bakın.
Gördüğünüz gibi gözüktü. Az önce bir yanlışı düzelteyim. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yapmayın. O az önce bir öyle bir yanlış bir şey söyledim. Video kurguda da kesmeyeceğim. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen sakın yapmayın. Oraya geri alın. Küçültün yani benim gibi, bak bunu parrot'a tıkladığım zaman bu şekilde küçültün onu. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yaparsan videoyu komple kaplar. Sonra ne bölümü işte mesela bak bunu koydum. Bak.
Nedir?
Bu tarz videolar ekleyebilirsiniz arkadaşlar yayınınıza. Tekrardan hatırlatayım, abone olmayı lütfen unutmayın. Like atıp yorum atmayı esirgemeyin ve aşağıda bulunan linkten Twitch hesabıma, canlı yayınlarıma katılmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.